Sevgili seyircilerim, günaydın. Şu anda inanın denizin içinde sayılırım. Sabahleyin erkenden kalktıktan sonra beş dakika yani beş dakika yüzdüm çünkü hava inanılmaz fırtınalıydı gece boyunca. İçinde yattım çadırda. Çadır uçmasın diye e, çadır uçmasından bile tehlike hissettim. Şu anda üstüm başımın uçmasından duyacağım tehlike gibi. Ee, arkadaşlar gerçekten çok güzel bir e, süreç yaşıyorum. E, bunu neden kaç gündür sizinle her gün paylaşmadım diye de düşünüyorum. Çok iyi oldu çünkü e, çekimime gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Hani böyle ilgi derken e, çok aşırı se- seyredilme oranından bahsetmiyorum da böyle tatlı geri dönüşler beni çok mutlu etti. E, Şimdi burada biraz konuşalım istiyorum. İnanın şu ayağımın dibinde su var. Böyle kayaların içine e, çok muhteşem bir ortamdan size seslenmek istedim. Böyle karavandan falandan da kendim daha rahat çekim yapabilirdim ama doğal ortamdan yapmak istedim size. Ee, inanın e, zaten e, son zamanlarda bütün muhaliflerin olduğu gibi e, ben de gündemi çok da takip etmiyorum. Çok da merak etmiyorum. Fakat anladığım kadarıyla Türkiye gündemi e, hiç de iyi yürümüyor. Hem muhalefet cenahından hem de iktidar cenahından meydana gelen e, şeylerle, gelişmeler, gelişmeler diyeyim, olup bitenlerle. Ee, arkadaşlar e, ben e, şimdi Türkiye'de yaşıyoruz. İngilizce bilmeme rağmen İngilizce e, konuşma pratiğim yoktu. Bu, bunun için çok üzülüyordum. Fakat son ye- mesela yedi aydır işte herhangi bir kurumun reklamını yapmıyorum da bir platform var. Orada e, yabancı e, öğretmenlerle İngilizce pratik yapma imkanı buldum. yedi aydır e, İngilizce pratik yapıyorum. Haftada iki, üç veya dört, bazen beş gün yaptım falan da oldu. E, ben bu platformda daha çok Güney Afrikalı e, hocaları tercih ediyorum. Çünkü Güney Afrikalı hocaların e, aksanı, hani orada dinleme şeyiniz var. E, aksanı dinliyorsunuz, seçiyorsunuz, anlayabildiğiniz e, e, kişilerle veya işte enerjisine uyduğunuz, hissettiğiniz kişileri tercih ediyorsunuz.
Ben Güney Afrikalıları çok seviyorum. Eskiden beri arkadaşlar. Hani çocukluğumda e, Kunta Kinte diye bir e, dizi film izlemiştim. Siyah beyaz televizyonların olduğu dönemlerde. Zencilerin e, yaşadığı bu ayrımcılık, zencilerin yaşadığı bu zulmü muhteşem bir şekilde ortaya koyan bir dizi filmdi Kunta Kinte. Ee, sanırım o diziyi seyrettikten sonra da zencilere karşı çok ayrı bir sevgi hissediyorum. Ee, burada Güney Afrikalı işte tutorlar, yani hocaları seçmemin nedeni e, hem dillerini iyi anlamam, e, hem fiyatlarının daha ucuz olması, e, hem de e, zencilere karşı toplumdan kendi tarihlerinde e, hep devamlı ötelenmiş, bence bugün de hala ötelenmeye devam eden bir toplumsal birliğe ait oldular, olmalarından ileri geliyor. Değişik duygusal bir yakınlık hissederim eskiden beri. E, şimdi de hep böyle e, Güney Afrikalı hocalarla çalıştım. E, yani çalıştım derken sohbet ediyoruz arkadaşlar. Hani benim İngilizce konuşma pratiğimi geliştirmek için, hem akademide İngilizce ders verebilme düzeyine ulaşabilmek için, hem de gündelik hayattaki e, İngilizce konuşma pratiğimi geliştirmek için İngilizce konuşuyorum. Ee, hani böyle iyi, bu, bu tür konularda sadece zaten bizim ülkemizde İngilizce eğitimi, öğretimi ve geliştirmek çok büyük bir sorun olduğu için aynı sorunu yaşayanlardandım ben de hep, hepiniz gibi. Ee, hani gramerdir, şudur budur zaten öğrenmişiz, zaten çok sıkıcı eğitim süreçlerinden geçmişiz. Bunu ben kendime hem böyle bir e, çok sevdiğim bir etkinlik, hem kendimi geliştirme, hem de yeni kültürlerden insanlarla tanışma etkinliği olarak algılıyorum. Dolayısıyla işi mümkün olduğu kadar eğlenceli, zevkli ve faydalı hale getirmek için elimden gelen her şeyi yaptım bu etkinlikte. Ee, Güney Afrikalı öğretmenlerimi de çok sevdim gerçekten. Onlara e, işte e, kendimizden bahsediyoruz, olup bitenlerden bahsediyoruz. İşte mesleğimden, çocuklarımdan, gündelik hayattan falan. Fakat e, hani insanın içinde olan diline de yansır ya, bizim e, Türkiye toplumunda yaşadığımız K H K zulmünü de <laughs> anlatıyorum arkadaşlar. <laughs> Afrika'ya kadar uzandı. <laughs> Yani bizim yaşadıklarımız Afrika'ya kadar uzandı. E, tabii onlar bunu anlayamıyorlar. E, ne kadar etraflı anlatırsam anlatayım, olup bitenlerin ne kadar e, yasa dışı, ne kadar geniş kapsamlı bir mesele olduğunu e, anlatırsam anlatayım, E, bence e, çok anlayamıyorlar. Bir taraftan da içim şuna yanıyor arkadaşlar. Bunu artık böyle bir kendini ukalalığıma verebilirsiniz, kibrime verebilirsiniz. Arkadaş diyorum, E, gidiyorum Güney Afrikalılara ağlıyorum ya diyorum. Onlar bile şaşırıyor diyorum. Yani zamanında Kunta Kinte'nin nesli, jenerasyonu, bütün dünyadaki zalimlerin, e, e, zalimlerin mazlumu olmuş. O güzel derileriyle kaçıncı, ikincil falan değil yani kaçıncı sıraya getirilmiş bir kitle var. Çok sevdiğim bir kitle. Fakat hep zenci, siyahi dendiğinde pejoratif anlamlarla alınmış. Zenginlerini ve ünlülerini bir kenara koyarsak arkadaşlar. Ben diyorum e, Güney Afrikalılara dert anlatıyorum ya. Ve onlar dahi şaşırıyorlar. Onlar dahi şaşırıyorlar. Çünkü benim fark ettiğim şöyle bir şey var. Onlar dahi derken tarihsel süreçte yaşamaları, yaşadıklarını göz önüne alarak diyorum arkadaşlar. Yoksa onları mevcut siyahileri bir e, ikincileştirme anlamı lütfen burada çıkmasın. Şimdi e, bunları tabii ki e, bir akademisyen, bir beyaz olarak anlatıyorum. E, önce bir şaşkınlıkla falan dinliyorlar. E, tabii bu birbirimize ısındıktan, birbirimizi bayağı bir anlamaya başladıktan sonra oluyor. E, şimdi ben tabii e, aslında onların tarihleriyle, kendi tarihleriyle ne kadar paralel bir duygu durumunda olduğumuzu somut cümlelerle söylemiyorum. Yani bak sizin de bildiğiniz gibi demiyorum. Çünkü bu büyük bir saygısızlık olur. Fakat kendimi ruhsal frekansta öyle hissederek samimi anlatıyorum ve bence onun da e, öğretmenlerimden birinin, yani e, bir öğre, e, birinin ruhuna dokunmuş e, mevcut yeni öğretmenlerimden. Dedi ki, bu dedi bize tanıdık bir duygu dedi. Ee, biz de dedi aslında dedi bu toplumda yaşıyoruz. Özür diliyorum arkadaşlar, içmem lazım şu kahvemden. Biz de dedi bu toplumda yaşıyoruz dedi. Bizim de dedi aslında yasal olarak hakkımız çalışmak, eğlenmek, herkes gibi eşit şekillerde yaşamak ama görünürde böyle olabiliyor ama e, hani yeri geliyor bunu hissediyorsun, bazı durumlarda bunu çok açık hissediyorsun. Anlattı kadın. Ondan kendi ifade ettikten sonra, kendi somut cümleleriyle kendi durumlarını ifade ettikten sonra ben de dedim ki ben sizi boşuna sevmiyorum. Ben sizi boşuna sevmiyorum dedim. Bir Rosa Parks'ın Rosa Parks'ın mücadelesini biliyorum. Harriet Tubman'ın mücadelesini biliyorum. Abraham Lincoln'un mücadelesini biliyorum. Sizi dedim biliyorum diyecek kadar tanımasam da sizinle benim bir ruhtaşlığım var, bir duyguda birlikteliğim var. <clears throat> Sizi anladığımı zannediyorum dedim. Sizi anladığımı zannediyorum ve boşuna dedim Güney Afrikalı hocaları seçmiyorum dedim. Böyle duygusal duygusal şeyler geçti aramızda. Ondan sonra arkadaşlar e, şimdi K H K'lılık, e, hani kaderdaşlık diyor ya arkadaşlarımız, bu kaderdaşlığın yanında e, aslında bakmamız gereken şey bu dünyada bizim, boş verelim şimdi K H K'lılığı bir kenara <laughs> bırakalım. Her yere denizin ortasına da bunu taşıdım, gene sonunda taşıdım. Allah kahretsin diyeceğim ya. Şimdi e, arkadaşlar mesela e, şu başlıkta konuşuyoruz. Hayatın anlamı nedir? What is meaning of life diyorum. Yani hayatın anlamı nedir? Bunu bir bakalım. Şimdi biz insan olarak yerimizi seçemeyen, anamızı babamızı seçemeyen, cinsiyetimizi, dünyamızı, yani dünyamızı derken içine doğduğumuz dünyayı seçemeyen, dilimizi, dinimizi, ırkımızı seçemeyen insan varlıkları olarak gerçekten hayatın anlamı üzerine ciddi olarak ne zaman düşünmeye başlıyoruz? Başlıyor muyuz? Başladığımızda aslında öğretilmiş kalıplarla mı düşünüyoruz? <clears throat> Evet, öğretilmiş kalıplar mı bizim aslında anlam dediğimiz şey nedir? Ee, bunun üzerine konuşuyoruz. Ee, hani e, yaşadığımız onca acının yedi yıllık e, felaketin ardından e, güzellikleri, yani ardından derken yaşadığımız andan itibaren ben güzel tarafını görmeye, devşirmeye niyetlenerek hani ben bu bir e, bu toplayıcılığa başladım. Hani bu devşiriciliğe, hiçbir acı mutlak anlamda acı değildir. Hiçbir sıkıntı mutlak anlamda sıkıntı değildir. Mutlaka heybesinde getirdiği güzellikler, bilgiler, katkılar vardır. Gıdalar vardır. Bunları keşfetmem lazım diyerek yürüyorum hayatım boyunca. Ve bulduğum pek çok şey vardı. Şimdi yine diyorum ki Allah'ım diyorum ne kadar güzel bir hayat yaşıyorum. Çünkü ben Ege'de bir yerde, bazen İzmir'de, işte bazen Foça'nın kıyısında bile oturuyorum. Elimde küçük bir alet var. Telefon denilen bir alet var. Ve dünyanın öte tarafında, Güney Afrika'da siyahi bir kadınla e, hayatın anlamı üzerine konuşuyorum. Ve hayatın anlamı dönüp dolaşıyor. Hepimizin derdi olarak merkezleşiyor. Gerçekten hayatımızın anlamı nedir? Biz en çok neden muzdaribiz? Ee, ve bu dönüp dolaşıyor arkadaşlar. Kendi kıymetimizi bilme, kendi kıymetimizin farkında olma, etrafımızdakilerin farkındalığı. Yani hayatın farkındalığına ulaşıyor arkadaşlar.
E, ve dönüp dolaştığımız yer çok güzel, çok ilginç. Hakikaten biz dönüp dolaşıp nereye geliyoruz biliyor musunuz? Sevgiye geliyoruz. Aslında aradığımız, aslında ihtiyaç duyduğumuz, aslında temel olarak duy-, doyduğumuz tek besin sevgi. Yani aslında hırçınlıklarımızın, eksikliklerimizin, aşağılık duygularımızın, yetersizlik duygularımızın temelinde, öfkemizin temelinde, kimi duyarsak duyalım, kime karşı hissedersek hissedelim, öfke duygularımızın temelinde bu sevgisizlik yatıyor. Daha doğrusu aradığımız sevgiyi bulamama, sevgiye kanamama, sevgiye ulaşamama, sevgiyi hissedememe. Aslında biz başkalarının bizi sevmediğini, ne kadar kıymet bilinmediğimizi düşünürken daha derinlere derinlere indiğimizde aslında kendimizi sevemediğimizi, kendimizle barışamadığımızı, kendi kabahat, kusur, hatalarımız, yapıp ettiklerimiz, hani bir insan olarak o kadar yanlışlıklar yaptık, o kadar büyük hatalar yaptık ki bu hatalarımızla yüzleşip onlarla barışamama, kendimizde başkalarını bırakıyorum şimdi, kendimiz tarafından bile kabul görmeyen tırnak içindeki eksikliklerimizi le bir türlü yüzleşememe, onlarla kendimi kabul edememe yattığının farkına varıyor muyuz? Çok şüpheliyim. Bunun farkına vardığımızda hakikaten hayat çok başkalaşıyor. Evet ya sevgili Zehra, seni olduğun gibi seviyorum, kabul ediyorum ve e, onaylıyorum, sana saygı duyuyorum, seni çok seviyorum dediğim anda e, kendimle böyle çok güzel bir ilişki kurduğum anda diğer insanlarla kurduğum sevgi ilişkisinin de çok sahici olduğunu hissediyorum, biliyorum. Bu anlamda e, kıymetli arkadaşlar, bakın bu konularda sohbet edebiliriz. Yani asıl problemimiz ne biliyor musunuz bizim? Kendimizi yeterince seveme, tanıyamamak, kendi muhteşemliğimizin farkına varamamak. Kendimizi hep başka, işte sen şöylesin, bunu başaramazsın, ne kadar beceriksizsin, ne kadar yetersizsin, bunu yapamazsın, bunu edemezsin, çirkinsin, şişmansın, zayıfsın. İşte uygun değilsin, uygun değilsin. Neye göre çirkinim arkadaş, neye göre uygun değilim, neye göre başarısızım, neye göre beceriksizim, değil mi? Bize verilen telkinleri alıp kabul ettiğimiz ve aslında bomba gibi duran kabiliyetlerimizin farkında olmadığımız için kendimizle güzel bir ilişki kuramadığımız, kendimizi sevemediğimiz, bu muhteşem varlığı ihmal ettiğimiz için dış dünyadan da e, Bir sevgi almamız zaten mümkün değildir. Kendimi sevmezsem beni başkası nasıl sevsin ya? Hani tasavvufta da denir ya, insan önce kendini sever. Yani bu biraz şüpheliyim. Aslında insan kendini sevse her şey hallolurdu ya. Bence bu tasavvuflara biraz karşı çıkıyor gibi oluyorum ama diyorlar insan önce kendini sever. Yani şöyle, tamam insan bencil bir varlıktır. İnsan önce kendini düşünür ama buna sever denmez bence. İnsan kendini sevebilseydi başka hiçbir şeye... Ah, şapkam gitti.